Arkadaşlar bugün Minecraft oynuyoruz. Bir de hayatta kalmada şey oynuyoruz. Oyunu bitiriyoruz. Ama hile yapmadan tabii ki de. Şöyle odun tokatlamayla başlayalım. Odunları öldüreceğiz, öldüreceğiz. İçinden geçeceğiz arkadaşlar. Ne bakıyorsun? Senin eti güzeldir tabii ki de. Senin çiğ çiğ yiyeceğim. İyi deri düştü. Deri şey yaparız. Odunları tokatlayalım. Tokat tokat 10 tane odun yeter. Emirhan CTN'ye abone olun. Şimdi 10 tane odun yeter zaten. Şunu şuraya çekelim. Şöyle. Şöyle tam. Çatışma masası yapalım. Çubuk yapalım. Aletler ve edevatlar yapacağız çünkü. Biz kazma alalım. Azıcık da çubuk yapalım. Kazmayla taş kazalım. Taş alet ve edevatlar yapalım. Şöyle. Seni çubukla öldüreceğim ama sopayla. Ne haber? Tamam 4. Acıktık mı? Hayır. Tamam. Şimdi kazmayla taş aletler yapalım. Mağara var. Tam da böyle bir mağara istiyordum. Of. Lavlı mağlı mağlı oğlum. Lav ihtiyacımız olacak bu arada. Ben şey yapmayı bilmiyorum. Arkadaşlar ben obsidyen falan yaparken yani portal yaparken video durdurup yapacağım çünkü çok uzun sürebilir. Çok zor yaparız.
Muhammed, telefonumu nereye taktın?
Televizyonun önüne video çekiyor. Şimdi öldüm lan. Ben şimdi bir size ama ne sesi ya, demir set yapıp geliyorum. Demir aletler, edevatlar. Af yine çıktık öldük. Demir aletler ve edevatlar yapmam için 3 saatim gerekli. 3 saatte yaparım zaten. Netherite yapamayız. Netherite 3 saate elmas. Yani neyse ben yaparım işte. Bildiğim gibi yine.
Ya neyse yapıp geliyorum ben. Arkadaşlar kılıçları yaptım. Hiç kullanmadım sizin için. Bir damla bile canı hasar gelmedi yani. Kılıçların kırılmadı. Neyse şöyle bakın zırhımı göstereyim. Pantolonu azıcık fakir yaptım. Lan. Şey yapmayı unuttum. Kalkan yapıp geliyorum. Kalkanı da yaptım bakın. Hoppa. Şunu şu tarafa çekebilirim. Tamam. Şimdi hemen gidelim. Ve ne yapacağımızı biliyorsunuz. Portalımızı yapıp geleceğim. Çünkü bu kısa video olması lazım. Portal videosu. Neyse portalda bir de şeyi bulacağım. Ben şey yapıp geliyorum. Anladınız sen, şey gözlerini yapıp geliyorum. Ender miydi neydi işte. Hadi lan. Arkadaşlar şimdi ben her şeyi topladım. Portalda 3 saat şeyi aradım ya. Vallahi portalda neyse portalda kıralım. Başka canlılar geçmesin. Niye kırılmıyor lan? Ya obsidyenimi kırmam lazım yine oğlum. Şurayı kırabilirim. Obsidyen. Kırıl ya. İlla obsidyeni kıracağım. Şöyle ok. Neyse arkadaşlar şimdi ben End'i bulup geliyorum. Da. Benim zırhım var mıydı? Vardı. Ben bulup geleyim. Arkadaşlar çöl piramidi buldum. Şöyle baskın yapalım. Baskın geliyor. Şeyimi alayım. Kazma. Şöyle şuraya kazalım biz. Önüne izleme lan. Ya. Hiç ışık yok. Meşale. Yok oğlum hiç. Çöl piramitine ben baskın yapmadım mı? Yaptım. 30.000 kere yaptım.
Ne var? Altın. Yine iplerle bir şeyler yaparız biz. Yayımız var ama bilmiyorum yerimiz falan kırılırsa. Şöyle. Büyülü altın elma çıktı aman neyse. Büyülü altın elma çıktı. Bir dakika. Buradan tırmanmak için kum lazımdı. Aradığımız fırsat geldi.
Diyor ki vallahi diyor nasıl olsun evde çoluk çocuk
Yine altın elma lan. Birisi büyülü, birisi
Öbürüne gidiyor fazla
büyülü değil. Bunda ne var? Yine at zırhı.
Allah sağlığımızı verdi, evimizi
Bu ne ya? Başka değişik bir şeyler yok mu? Şimdi buraya çakmak ben koydum ya daha demin.
Gidiyor padişahın yanına, diyor
Lan. Kumu aldım.
Niye diyor? Belki diyor. Diyor zaten diyor çarşıyı denetleyen birisi var.
Burada mı?
Bana ihtiyaç yok diyor yani.
Ah.
Ne, niye diyor böyle böyle anlatıyor. Zaten diyor kötülük yapan Allah şeyini
Neyse saçmalığımıza devam edelim. Neyse ben bunu yine bulup geliyorum. Arkadaşlar köy buldum ve yağmalıyoruz. Ama ne diyorum ya? Ben bir stek altın elma yapıp geliyorum. Da oğlum ben niye birden yaratıcıya geçtim lan? Yanında yağmacılar var. Ben sizi yağmalayacağım. Bu ne oğlum ya? Ve dünyada son şeylerimiz, zamanlarımız ve ışınlanıyoruz. Durun, bir şey unuttum. Ve başlıyoruz arkadaşlar. Geber lan. Geber. Lan küreleri patlatmayı unuttum. Şunlar üstten patlıyor. Oğlum. Hadi patla. Sana da. Al lan, geber lan. Geberdim yok. Sen yürü git lan, karşımda durma ya. Öldüremeyeceğim şimdi seni.
Şey kalıyor. Zaten konuştuk. Daha konuşacağım.
Gıcıklığına.
Hemen
Oğlum okumaz hadi. Bir stek okum var ama az diyor. Vurdum. Bak. Ya yürü git önümden ya. İlla vurunca mı gideceksin? Mal.
ben dedim, benden dedim,
Biliyorum çok az bu arada. Ben bütün kuleleri patlatıp geliyorum.
bir şeyini görmedim.
Arkadaşlar ben bütün kuleleri patlattım. Şunu da gebermeden gitmeyecek. Geber lan. O hasar veriyordu değil mi? Evet.
Vallahi ben alakalı.
Geber lan. Bak bak. İneceğim diyor. İnmiyor resmen. Oğlum, hasar alıyorum lan. Seni öldürmeden. Ya öldürecektim. Gel lan. Gel lan bana hasar olmasın. İşlemez lan. İşlemez lan. İşlemez. İşlemez. Ya gebermedi mal ya. Oklayın. Çok okum var.
Burada da amcanın lirayı vermiş.
Gel lan.
Yıllar önce. Mehmet amcam da sağ
Seni kazmamla öldürmeyeceğim.
Hemen
Kılıcımla öldüreceğim.
o da
Geber geber geber.
Ondan sonra Kenan amca var ya.
Geber geber geber. Gebersene ya. Elmas kılıçla bir vuramıyor.
Geldi.
Sen istedin lan. Yürü git lan. Yürü git lan. Bak benim sınırımda beni.
Hemen
Tırma lan. Ha, yürü git. Geber geber geber.
Erginler
Oğlum geber lan. Kaşınma. Sen de öl. Öl. Ya sen gitsene lan. Mal ya. Sen istedin. Öler misin artık? Öler misin? Lan geber. Ya tam öldüreceğim bak. Bir vuruş falan kaldı.
Aynen. Kandil akşamında boş. Çıktım
Öleceğim.
o bari bir şey yaptım.
Ne oldu lan?
Bizim şeyimiz
Yer yer böyle karanlık.
duydum, çektim de o da tamam.
Doğru, ben siz yokken gece görüşü bulmuştum. Onu içmiştim.
Sabah Allah.
Ya oğlum.
Eninde sonunda
Ha gel. Lan. Bitti. Artık bu kadar. Arkadaşlar yaratıcılığa geçtim. Ejderhamızı öldürdük.
oğlum alnında mı?
Yumurtasını da alıyoruz. Biz hak ediyoruz. Bir de bir şey denemek istiyorum. Aa, gece görüşümü içeyim ya. Ya. G. 45 saniyelik yeter herhalde. Ya bana gelsene. Tamam. Şurada bir şey oluyormuş.
Market o benim dediğim ya.
Var evet. Bunun içine böyle giriyormuşuz. Vallahi girdim lan. Çok güzel. Buradan da kuleleri mi buluyorduk? Böyle kuleler elit de buluyorduk. Hadi siz de bulalım. Aa, şöyle hemen.
Her temizliğine, şeyine, insanlığına, dürüstlüğüne, her şeyine ikinciden 10 çeker.
Oğlum çok iyi ya. Aa, 45 daha ekle.
O yanlış o, yok öyleymiş, böyleymiş, şöyleymiş. O yanlış.
Kule falan buluyoruz değil mi buradan? Nasıl buluyoruz buranın hepsini, yürüyerek mi gideceğiz? Şundan topluyorlar herhalde.
Ben de onu dedim ki bak, bölme benimkinden ye. Dedim mi dedim. Hadi hayırlı kandiller, hadi Allah'a emanet.
Bu kadar.